İstanbul'un romantik prensesindeyiz bugün. Dereler, yeşillikler diyarı Ağva'dayız. Ağva'yı sizler için geziyoruz. Ağva, Hititler, Frigler, Romalılar ve Osmanlılar gibi birçok uygarlığın geçiş yeri olmuş bir belde. Milattan önce yedinci yüzyıla uzanan tarihin kalıntılarına Ağva'ya bağlı civar köylerde rastlamak mümkün. Ağva Latince iki dere arasına kurulmuş köy ve su anlamına geliyor. Göksu ve Yeşilçay derelerinin ortasında bir sahil kasabası Ağva ve son dönemlerde romantik tatilin gözdesi. Ağva turunda ilk durağımız Yeşilçay. Yeşilçay'da tekne turuna çıkıyoruz. Yeşilçay eşsiz bir doğa cenneti.
Burası da Kilimli Koyu. Ağva'nın bir başka çayındayız. Göksu burası. Göksu dizilere, filmlere konu olmuş romantik bir yer. Göksu çayında elektrikli tekne ile geziyoruz. Gerçekten çok güzel burası.
Ağva'da akşam oluyor. Ağva akşamları bir hayli renkli. Hediyelik eşyacılar, dükkanlar, ürünler ve gözleme yapan teyzelerimizin yanındayız.